Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muğla Milas bölgesindeyiz. Hera Karya Gayrimenkul İşletmesi'ne konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Simge Hanım var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Simge Hanım?
Teşekkür ederim. Siz de şehrimize ve ofisimize hoş geldiniz.
Rica ederiz. Şimdi öncelikle sizleri tanıyalım. Simge Hanım, bize birazcık kendinizden bahsedin. Ne zamandır bu sektördesiniz?
Şöyle, öncelikle kendim de aslen Milaslı olup Ankara Üniversitesi Matematik mezunuyum. 7 yıldır öğretmendim. 2 yıldır bu sektörün içinde yer alıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Yani radikal bir kararla aslında bu sektöre geçiş yaptık ve şu anda bu işimizi daha severek yapıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Peki şimdi burada yapmış olduğumuz hizmetleri, faaliyetleri anlatalım.
Şöyle, öncelikle şehrimizi tanıtıyoruz. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımıza bu konuda öncülük ediyoruz. En başta güven, şeffaflık içerisinde ve doğru bir şekilde onların hayalini kurduklarını somutlaştırıyoruz diyebilirim.
Gayet güzel aslında. Şimdi yatırım danışmanlığı sağlıyorsunuz. Bu süreçler nasıl ilerliyor başvurudan bitiş sürecine kadar?
Şöyle, ilk başta tedirginlikle başlıyor. Gelen misafirlerimiz bir tedirginlikle ve nasıl yöneteceklerini bilmedikleri ve çok ciddi bir konu aslında baktığımızda. Sonraki süreçte hem bizleri tanıyarak bizim de aslen buralı olmamızın, öğretmenlikten gelmemin de tabii ki etik kurallarını da öne sürerekten açıkçası gayet kolaylıkla ve güven içerisinde sonunda da dostluklarla birleştirdiğimiz ve yıllarca da görüştüğümüz şeklinde ilerliyor ve devam ediyor.
Yani müşterilerimize sağladığımız %100 bir güven ve samimiyet ilişkisi içerisinde burada hizmetlerimizi sağlıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Peki yatırım danışmanlığı dışında burada yaptığımız diğer faaliyetler neler?
Şöyle, öncelikle biz inşaat firması olarak da aslında yer alıyoruz sektörde. Mesela bir arsası olan birine yapsat şeklinde de yardımcı olabiliyoruz. Aynı şekilde yatırım yapmak isteyen, bu süreçte kendisine herhangi bir tedarik firma gerektiği zaman da bunda bizim referansımızla öncelik yaparak yardımcı oluyoruz.
Yani aslında birçok kola ayrılıyor şu anki işletmemiz, yaptığımız işler.
Çünkü şöyle, gayrimenkul yatırım ve inşaat olarak baktığımızda çok farklı aşamalardan geçiyor ve her aşamada profesyonel ve uzman bir kişi önderliğinde ilerlemesi gerekiyor. Çünkü Bir insan ortalama ömründe bir kere bu deneyimi yaşayabiliyor. İşte biz de tam bu noktada onlara yardımcı oluyoruz.
Yani çok önemli alınan bir karar aslında ve siz burada onlara yardımcı oluyorsunuz. Şimdi ben birazcık inşaat sektörüne değinmek istiyorum.
Tabii ki.
Burada yapmış olduğumuz faaliyetler. Öncelikle yapı. Yapı sağlamlığı şu anda zaten Türkiye gündeminde deprem var ve bu konuda özellikle inşaat firmaları da çok dikkat ediyor. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz?
Öncelikle şunu söylüyorum, kendim içerisinde yaşama hissini uyandırmayan, aynı şekilde kendime güven vermeyen, aslında tamamen vicdanen bu süreci yönetiyorum. Ve onun dışında mimar, haritacı arkadaşlarımla ve yapı denetimle de sık iletişim kurarak gerçekten onun gerçekliğini araştırıyorum. Bu anlamda kimi zaman mimarlık, kimi zaman mühendislik alanlarında da ekstra zaman harcayarak çalıştığımı itiraf etmeliyim.
Yani işinizi en iyi şekilde bütün işin ehline bırakıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Zaten bu konuda siz de çok titiz davranıyorsunuz. Özellikle bir kadın olarak da.
Evet.
Burada da zaten yapılarımızın hepsinin çok güvenilir bir şekilde yapıldığından emin olabiliriz. Peki genellikle ne tarz yapılar yapıyorsunuz?
Kesinlikle öyle.
Bina, daire, villa şeklinde mi değişiyor?
Onu şöyle ifade edeyim. Aslında bölge bölge çalışıyoruz. Yazlık bölge taraflarında daha çok villa yapımıyla ilgileniyoruz. İşte daha yazlık bölgelerin dışında 1+1, 2+1 şeklinde talebe göre hareket ediyoruz. Ama genel olarak villa 2+1 olarak sınıflandırabiliriz.
Yani daha çok üst segmentlere hizmet veriyoruz aslında ama tabii ki her sınıf için talep edilirse sizler onlara bu konuda yardımcı oluyorsunuz.
Bir Egeli olarak şöyle söylüyorum, hayalini kurdukları her şeyi karşılığını bir şekilde normal, manevi olarak ve maddi olarak kesiştirebiliyoruz diyelim. Çünkü Ege bölgesi bu konuda çok zenginliklere açık bir bölge.
Evet.
Biz de bu alternatifleri kullanıyoruz.
Bu şekilde işimizi en iyi şekilde gösteriyoruz burada aslında.
Aynen öyle.
Peki şu anda vermiş olduğumuz hizmetler hangi bölgelerde?
Aktif olarak Milas, Güllük, Boğaziçi ve bazı müşteri, misafirlerimiz ve yatırımcılarımız adına da Bodrum bölgesinde aktif olarak hizmet vermekteyiz.
Peki şu anda aktif olan kaç tane projemiz var ve şu an neler yapıyoruz?
Şu anda aktif olarak 5 projemiz yer almakta. Bir tanesi Bodrum Turgut Reis bölgesinde yer alıyor. İki tanesi Boğaziçi bölgesinde, bir tanesi Güllük bölgesinde, iki tanesi de Milas bölgesinde aslında.
Peki bu yapılardan bahsedelim. Şu anda yapmış olduğumuz yapılar ne tür yapılar?
Şöyle Boğaziçi bölgesinde olanlar villa. Turgut Reis tarafında olan aslında hem turistik tesis hem 1+1 rezidans şeklinde, Milas'ta da 2+1 ve 1+1 daireler olmak üzere, Güllük'te de müstakil villa şeklinde yer alıyoruz.
Bu şekilde aslında geniş bir portfolyomuz var ve aktif olarak çok fazla işlem sağlıyoruz özellikle yapı olarak. Peki bununla ilgili ekibimiz kaç kişilik, nasıl yetişiyor ekibimiz bunların hepsine?
Evet. Şöyle inşaat sektörü olarak 45 kişilik bir ekip var aslında çalışan. Onların tabii ki de liderliğini ve Yönetiminden sorumlu arkadaşlarımız da mevcut. Totalde baktığımızda 60 kişilik bir aileyiz.
Yani aslında şu anda aktif olan 5 tane projemiz var. Hepsi çok sağlam. Bunlar için zaten güçlü bir ekip gerekirdi. Ve siz de o ekibi burada sağlamışsınız. Gayet güçlü ve profesyonel bir şekilde ilerliyorsunuz.
Evet.
Peki Simge Hanım, bu alanda sadece daire alım satımı mı yapıyorsunuz?
Hayır, sadece daire alım satımları değil aslında. Tabii ki de Ege olarak zeytinlik alım satımlarına da aracılık yapıyoruz.
Peki zeytinlik almak isteyen müşterilerimiz için her bütçeye uygun imkan sunuyor musunuz?
Şöyle bölgesel olarak her bütçeye uygun zeytinlik portföyümüzde bulunmakta ve her bütçeye uygun zeytinliklerimizin satışlarında da aracılık yapabiliyoruz. Evet, var.
Bu şekilde müşterilerimizin de bilgisi olsun. Her bütçeye uygun alım satım. Yani siz aslında müşterilerin en iyisini alması için burada çabalıyorsunuz ve onlar için en iyisini istiyorsunuz. Peki sizin bu yapmış olduğunuz dairelerde, villalarda genellikle ne tarz istekler oluyor? Yani iç tasarımları, dış tasarımları genelde nasıl tercih ediliyor?
O aslında proje bazlı belli oluyor. Dediğim gibi lokasyon bu noktada bizim için en önemli faktörlerden biri oluyor. Şöyle örneklendireyim. Turgut Reis'te uyguladığımız bir iç mimarı kesinlikle Milas bölgesinde kullanamıyoruz ister istemez. Bir de hangi kitleye hitap ediyorsa mimarlarımız o yönde çalışıyorlar. Ve en yeni projelerle, en yeni vizyonla aslında yeni projelerimizi entegre ediyoruz diyebilirim.
Yani buraya gelmek isteyen müşterilerimizin kafasında olan soru işareti, kendi isteğime göre bir şey bulabilir miyim? Evet, aslında mimarlarımız, mühendislerimiz tam olarak bunun için çalışıyor. Ve gelecek olan insanların hayallerini sizin dediğiniz gibi aslında somuta çeviriyorsunuz.
Şöyle de ekleme yapmak isterim Aleyna Hanım.
Buyurun.
Projeden satışlarımız da mevcut. Bu da inşaat öncesinde ve sonrasında sözleşmelerle yapmış olduğumuz satışlar oluyor aslında. Bu süreçte de mesela kendi salonunu dizayn etmek istediği şeyi bize aktardığı takdirde bunu onların isteklerine göre de teslim etme olanağı sunuyoruz.
Bu da onlar için çok güzel bir avantaj aslında müşterilerimiz için.
Tabii ki. Evet. Hem ödeme kolaylığı sağlıyor hem de hayalini kurdukları evin Mimarisinde kendilerinde tuzu bulunuyor diyebiliriz.
Gerçeğe dönüştürmüş oluyorlar.
Aynen.
Peki bu noktada müşterilerimizin sizlere tepkileri, geri dönüşleri nasıl oluyor?
Genellikle güzel oluyor. Hayallerini gerçekleştiren biri olarak bazen şaşırabileceğimiz bir sevgi ve ailelerini içerisine alma durumlarıyla karşılaşıyoruz. Manevi olarak da beni besleyen en güzel duygulardan biri bu aslında. Bu ofisten her gülen yüzüyle çıkan müşteri benim bir başarımdır.
Kesinlikle buna da önem gösteriyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bu da işinizi ne kadar severek yaptığınızı gösteriyor ve bu da zaten %100 müşteri memnuniyetini getiriyor. Peki birazcık çalışma saatlerimizden bahsedelim. İnsanlar size hangi saat aralığında ulaşabilir?
Şöyle, ben nereden baksanız her saat diliminde aslında işe aşık biri olarak çalışabiliyorum. Ama genel olarak saat 8 ile akşam 10'a kadar bazen ulaşım sağlayabiliyoruz. Çünkü müşterinin o andaki talepleri, istekleri ve ulaşım anında cevap vermek benim prensiplerimin arasında ilk sırada yer alıyor. O anda cevap verip onun o motivasyonunu kaybetmesini istemediğimiz için.
Yani istenilen her saatte aslında çok yüksek geç olmadığı sürece sizlere ulaşılabilir.
Kesinlikle öyle.
Bu konuda onlara her zaman yardımcı ve yanında oluyorsunuz. Peki Simge Hanım, şimdi bir kadın girişimci ve işletme sahibi olarak bu işi yapmak isteyen diğer kadın girişimcilerimize özellikle buradan neler tavsiye etmek istersiniz?
Şöyle, dürüst olmak gerekirse çok naif bir sektör değil ama çok zevkli ve bence her kadın girişimcinin bulunması gereken ve el atması gereken bir sektör olduğunu düşünüyorum. Hem duygusal anlamda biz kadınlar hem de detaycı olmamız açısından bu sektörü farklı bir basamağa taşıyabileceğimize inanıyorum. Ve Türk kadınları olarak her sektörde yer alabildiğimiz gibi bu sektörde de çok güzel başarılar sağlayabileceğimize inancındayım. O yüzden tüm Türk kadınlarına bunu hisseden, bu sektörü gerçekten yapabilirim diyen tüm Türk kadınlarıyla iş ortaklığına da açığım.
Kesinlikle. Kesinlikle bunun da duyurusunu yapmış olalım.
Aynen öyle.
Korkmadan, pes etmeden bu sektöre atılabilirler. Çünkü evet, Türk kadının gücü ve kesinlikle her şeyi yapabilirler mesajını da buradan vermiş olalım.
Evet.
Son olarak sosyal medya hesaplarımızı paylaşalım. İnsanlar sizlere nasıl ulaşabilir?
Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Facebook üzerinden aynı şekilde ulaşabilirler. LinkedIn üzerinden ulaşabilirler. Simge Hera Karya Gayrimenkul olarak isimlerimiz yer almakta. Simge Şengezer olarak da LinkedIn üzerinden yer almaktayım. Her türlü sosyal medya üzerinden iletişime açık olup geri dönüşlerimiz hızlı bir şekilde yapılmaktadır.
Bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz Simge Hanım, verdiğiniz keyifli sohbetiniz ve değerli bilgileriniz için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de çok keyif aldım. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Programımızı burada sonlandırıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.